Burada yaklaşık yarım asırdır kolonya yapan bir usta varmış. Ve hatta bu ustanın ünü Arasta'nın sınırlarını dahi aşmış ve hatta kişiye özel koku dahi yapıyormuş. Belki bana da yapar. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Merhaba, burada Kolonyacı Ahmet varmış. Nerede yeri?
Şuradan karşıdaki dükkanın sağına döndüğünüz zaman hemen önüne varacaksınız.
Düz gidip sağa dönüyorum.
Evet.
Tamam, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İyi günler, sağ olun.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burada el yapımı kolonyalar yapıyor musunuz?
Evet, fabrikasyon olamadık.
Kaç çeşit var burada? İlk defa böyle bir yer görüyorum.
50 çeşit kolonyamız var.
Bayağı.
Üretiyorduk. 60 çeşitti ama Fransa'dan bazı kokular gelmediği için onu iptal ettik.
Peki nasıl yapıyorsunuz bu kolonyaları? Öğrenmesi, yapması kolay mıdır?
Yok, yapması zor da. Gel nasıl yapıldığını ben sana göstereyim.
Hay hay, hemen geldim.
Tarafıma gel.
Kolonyanın içine neler konuluyor? Ben bir limon kolonyasını biliyorum. O kadar. Ama burada farklı şeyler var mı içine koyduğunuz?
Şimdi bizim işimizde tabii meslek sırrı diye bir olay var.
Hı hı.
Formülleri ben bilgisayarıma bile yazmıyorum. Siyah kaplı bir defterim var. Şimdi yapacağımız kolonya adı Nazlı. Portakalın 3 tanesinden yapılıyor bu.
Nazlı. Şimdi tabii ki.
Şimdi serçe parmağınızı uzatabilir misiniz? Öbür parmaklarınızı sürmeyeceksiniz ama.
Şimdi bu normal adı Nazlı olan portakal çiçeği kolonyası, öyle mi?
Portakal çiçeği. Evet. Evet.
Bu da başka bir esans.
Bu hayır, onun ham maddelerinden bir tanesi. Gündüz toplanan portakal çiçeği. Rica.
Çok güzel kokuyor. Oh, mis gibi. Çiçeklerin içindeyim sanki.
Bunun özelliği ne biliyor musunuz? Limon kolonyası 16-20 dakikada kaybolur. Öyle bir emir var bize.
Kokusu mu gider yani?
Evet, bu 6,5 saat dayanır.
Ha. Yani bunu parfüm gibi de kullanabilir miyiz yani?
Kullanırsınız. Şimdi bunu siz 3 gün sonra kullanabiliyorsunuz. Bu içine attıklarım mayalanıyor çünkü.
Hemen olmuyor ama.
Şimdi çalkalıyorum bunu ben. Siz bunu güneşe hiç göstermiyorsunuz. Bir de benim devamlı diğer müşterilere dediğim bir tabir var. Kız kardeşinizden saklıyorsunuz.
<laughs> Neden?
Alırlar giderler çünkü.
<laughs> Gitsinler ya, kız kardeş candır.
<laughs> Tamam mı? Tabii.
<laughs> Peki nasıl kolonyacı oldunuz? Bu mesleği kimden öğrendiniz? Nasıl gelişti yıllar içinde? Kaç yıldır yapıyorsunuz mesela?
Şimdi mesleğe 47 yıl oldu başlayalı. Hala 3 sene sonra yarım asır olacak.
Neredeyse yarım asır.
Teyzemin eşiydi benim ustam. İlkokulda siz gençsiniz ya, bilmezsiniz de yazın çıraklığa gönderilirdik biz.
Biliriz.
İlkokul 3'te 4'te başladık bu işin çıraklığına. Gecemi gündüzümüze kattık, çalıştık. En iyisini üretmek için çok uğraştık.
Şimdi siz eniştenizden öğrenmişsiniz.
Evet.
Eli ondan almışsınız.
Evet.
Siz birine el verecek misiniz? Sizden sonra devam edecek olan kimse var mı?
Tabii. Şimdi 15-16 tane çırağım oldu. Onların hepsi meslek sahibi oldu ama kolonyacılık yapmıyorlar. Kızıma devretmeyi düşünüyorum. Kendisi kimya mühendisi var.
İlgisi var mı?
İlkokul 3'ten 4'ten beri benim yaptığım gibi o şeyleri doldurmaya falan başladıydı.
Çıraklıktan yetişmiş.
Ama şu anda o tabii diplomalı kimya mühendisi olduğu için ben alaylıyım ama tabii bilim her zaman geçiyor. Onun da benden daha iyi yapacağına eminim.
Pekala, ben Nazlı'mı alıp gidiyorum o zaman izninizle.
Tabii, tabii, tabii.
Tamam, portakal çiçeğiyle. Burada bu körüklü çizmeler de çok meşhur, çok popüler. Aslında bu bir kültür. Burası evet ılıman bir iklim ama bunun mevsimle bir alakası yok. Bu daha çok kültürle alakalı. Eskiden hatta polisler, subaylar giyerlermiş. Özellikle Efe'lerin de tercih ettiği bir model bu. Şimdi biraz daha zevk işi. Önemli olanın bu bilek yerindeki oynaklığın olduğu bilgisi bende var. Güzel görünüyor.
Bu Arasta'da pek çok farklı zanaat var. Kaybolmaya yüz tutmuşlardan biri de Muğla'ya özgü olan el yapımı sandaletler. Bakalım neler yapıyorlarmış. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
El yapımı sandaletler yapıyor musunuz? Çok meşhurmuş duyduk. Nasıl aşamaları biraz dinleyelim mi sizden? Zor mu sandalet yapmak?
Şöyle bir tek sandaletin 56 sefer elden geçmesi var.
Yani şu elinizdeki 56
56 sefer benim elimden geçmesi gerekiyor. En az 2 gününü alıyor 10 çiftin.
o deriyi siz mi kesiyorsunuz, şekillendiriyorsunuz? Kalıplar nasıl oluyor?
Biz fabrikadan derilerimizi bu şekilde alıyoruz.
Hı hı.
Plak halinde geliyor bize. Burada modellerine göre bantlarını kesiyoruz.
Hı hı.
Modeline göre tabanını kesiyoruz. Yine modeline göre köselesini kesiyoruz. Bunların birleştirmesi var, zımparası var, finisajı var. En son cilalayıp satışa hazır hale getiriyoruz ama en az 2 günümüz alıyor.
Muğla'daki tek sandalet üreticisi siz misiniz? El yapımı sandalet üreten kişi. Neden tek kaldı? Bu meslek niçin bitti ya da bitmek üzere?
Şimdi maalesef yeni nesilden bu tür el sanatlarına pek rağbet yok. Şimdi hiçbir işten anlamayan bir insanı da günlük yevmiye olarak bir süre para verdikleri için bizim çırak bulma şansımız yok.
Kaç yıldır yapıyorsunuz bunu?
1991'de başlamıştım.
Epey de olmuş.
Yani benim ustalarım Bodrum'da.
Size kim öğretti?
Ben 11 yıl aynı bir fiil aynı ustaların yanında çalıştım. İyi ki de öğretmişler diyorum.
Ne güzel, bunu söyleyebilmek çok önemli.
Aynen.
Özellikle şu devirde. Peki Bodrum yahut Muğla sandaletinin özelliği nedir? Şimdi pek çok farklı yere konu da olmuş tabii bu sandaletler.
Her tarafının deri olması, sentetik hiçbir ürün kullanılmaması, tabanlarına varıncaya kadar deri kullanılıyor.
Hı hı.
Ayakta terleme, yanma hiçbir şey bırakmaz. Bizim kullandıklarımız dana derisidir.
Hı.
Bakete deridir. Dana derisinin haricinde Bodrum sandaleti olmaz. Ama bu sabır isteyen bir iş. Yani bunda şöyle, bize övenimiz çok olur, cebimizde paramız az olur. Bizim el sanatı böyle bir şey.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Rengarenk takılar var bir sürü. Şöyle sağ bileğim biraz boş kaldı. Böyle üstümdeki renklere uygun bir şey. Biraz belki kırmızılar. Bu bunun küçüğü galiba değil mi?
Evet, onun biraz daha renkler aynı.
Değil mi? Aynı renkler. Heh, süper.
Hı hı.
Bunu alabilirim.
Evet, yardımcı olabilirim. Tabii ki.
Olur mu bu? Bence olur.
Bence de olur.
Al takarsanız sevinirim.
Hemen yardımcı oldum.
<laughs> Ne kadar bu arada bu?
Bu 150.
Ama bir güzellik yaparız.
Teşekkür ederim. <laughs> Ne kadar olacak bana ona göre?
Düz yaparız.
Hı?
Düz yaparız, 100 lira alırız.
Şöyle verdim o zaman.
Tamam, ben de para üstünüzü vereyim.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sabah siftahı sizden olsun.
Ay hepsi birbirinden güzel.
Bu da paranızın üstü.
Sağ olun.
Buyurun lütfen.
Arasta'nın Zahire Sanat Sokağı'ndayız. Burada pek çok farklı el sanatı yapılıyor. Hatta Ebru da yapılıyor. Ben yıllardır başka programlarda görüyordum. Çok da merak ediyordum. Bu defa bana da kısmet olacakmış gibi görünüyor. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar.
Şöyle önünüze kalbiniz kadar beyaz bir sayfa açmışsınız madem.
Evet, yeniden başlayacağım.
<laughs> Şahane.
Şanslısınız.
Böyle ne yapacaksınız şimdi bana merak ediyorum ama bir de
Lale çalışıyordum. Bugün ona denk geldiniz. İnşallah birlikte başlayacağız.
buna tekne mi diyoruz?
Buna Ebru teknesi deniyor. İçinde kullanılan sıvımız kitre.
Bu kağıdın altında, bu kağıt var. Kağıdın altında da sıvı var.
Bu kağıdın altındaki sıvımız şu, şöyle göstereyim. Ebru suyu dediğimiz kitre. Yoğunlaştırılmış bir su. Deniz kadayıfı kullanıyoruz. Çoğunlukla en güzel sonucu o veriyor. Boyalarımıza gelince toprak, oksit, pigment boyalar. Burada battal ebru, yani ilk başlangıcı yapılıyor. İşin ilginç tarafı yaklaşık 400-500 yıldır hala da kendi yöntemiyle ilerleyen bir sanat ve kendi malzemesini üreten bir sanat.
Şimdi ben bir çırak olarak, daha doğrusu ilk ders öğrencisi olarak yapmak istesem ne yapabilirim, ne çıkarabilirim?
İlk önce battal ebru ile başlayacağız.
Battal ebru.
Battal ebru dediğimiz zemin ebrusu aynı zamanda. Boyanın serpmesini öğreniyorsunuz. Ben size buradan bir örnek göstereceğim.
Serpme yapacağım sadece.
Serpme yapacaksınız. Yani ilk önce bir malzemeyi tanıyacağız. Parmağınızın şu bölgesine ya da şu bölgesine rahat bir şekilde.
İşaret parmağı.
Bu çok kasılmayacak, çok da esnemeyecek. Bu hiç hareket etmeyecek aynı zamanda. Bir taraftan başlayarak hafifçe serpmeniz gerekiyor.
Ne çıkacak çok merak ediyorum.
Şöyle size vereyim dilerseniz.
Dıt dıt dıt. <laughs> Beynimin içi kadar kaotik. Şimdi zamanda kısa bir yolculuğa çıkaracağım sizi. Yıllara meydan okuyan bir meslek. Yıllara meydan okuyan bir meslek erbabı. Radyo tamircisi Mustafa Usta'nın yanına giriyoruz.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler de iyisiniz.
İyiyiz, teşekkürler. İşler nasıl gidiyor?
Allah'a şükür uğraşıyoruz. Eski radyo ve pick-up'larla tamirat üzerine çalışıyoruz.
Yani benim evde bir pick-up'ım var ve hani bozulsa, iğnesi bozulsa nereye götürürüm diye hep merak ediyordum.
Ha.
Çok şükür şu an sapasağlam da.
Ben varım, ben varım, ben varım.
Buraya getireceğim artık, tanıyorum sizi.
Aşağı yukarı 1968'de girdim mesleğe.
Hı hı.
56-57 yıldır aynı meslekle uğraşıyorum. Radyo ve pick-up üzerine.
Çok getiriyorlar mı radyoları buraya?
Bizim var şöyle var. Anneden babadan kalma, dededen kalma. Bir de ilk maaşıyla devlet memuru olmuş. O radyoyu almış diyelim. İlla onun, tabii onun yanında manevi değer olduğu için onlar geliyor genelde.
Önemi var yani.
Yani değer bilen insanlar çoğunlukla eski radyolar, eski lambalı radyolar ve transistörlü radyolar. Onlar geliyor artık.
Tek başınıza mı yapıyorsunuz bunu?
Genelde daha önce çırak yetiştirdim ama maalesef kaybolan mesleklerin içine girdi bizim mesleğimizde.
Evet.
Ben de bırakırsam zaten Muğla'da maalesef kimi yaptıracaklar bilemiyorum.
Ne olacak şimdi o zaman, pick-up'ı olan çöpe mi atacak?
Atacak. Başka usta yok ki. Biz okullu değiliz. Usta yanında en büyük etken de şudur. Yani zanaatkar. Çoğunlukla insanlar bilmez. Esnaf olarak görürler bizi. Biz esnaf değiliz. Zanaatkarız. Köylünün bir tek eğlencesi var. Radyo.
Hı hı. Tek bir haber alacağı yer var.
Evet, başka bir şey yok. Evet, başka bir şey yok.
O yılları peki siz özlüyor musunuz? O kadar talep olan yılları.
Ya özlemez olur muyum ya?
Peki ne tamir ediyorsunuz şu an?
Ben şimdi genelde eski radyo, 60-70 yıllık lambalı radyolar vardır. Onları ben FM kiti takıyorum. Manevi değer olan, yani arzu eden insanlar onu takıyorum. Bir de eski pick-up'lara. Bunların kendi orijinali pilidir bunların.
Bu şu an çalıyor mu peki? Çalışıyor mu yani?
Valla tamir ettim, bir denemedim daha. İsterseniz bir deneriz bir kere. Bir bakalım, bir bakalım.
Deneyelim bakalım. <laughs> Ne çalacaksınız bize?
Bir bakalım şurada ne çıktı?
Bakalım.
Bakalım. Allah gani rahmet eylesin.
Çok da seviyorum bu sesi.
Deneyelim. Olup olmadığını kontrol ederiz şimdi.